Evet arkadaşlar, bugün en nadir kullandığım kartlardan birini seçip onun destesiyle maç atacağım. 7. sırada şifacı var. Evet arkadaşlar, en iyi şifacı destelerinden bir tanesiyle bir maç oynayacağım. Mega Minyon ile başlayalım. Mini Pekka'yı Kara Prens ile savunuruz. Kalemizde topçu olması bizim için bir avantaj. İskelet ordusuna varille karşılık veririz. Tekrar arkadan bir Mega Minyon. Kara Prens hem Valkür'ü hem de Mini Pekka'yı kendine çekecek. Yavru Ejder. Yıldırımın tam zamanı. Valkür'e varil atalım. Şöyle bir tomruk. Kara Prens. Mini Pekka vurmasın diye şifacı. Bu maçı çevireceğim. Şimdi bir kuleyi aldık.
Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık.